Avrupa'da en sorunlu otomobiller seçildi arkadaşlar. Peki listede hangi araçlar var bilmek istiyor musunuz? Ford'un C segmenti temsilcisi Kuga'da marş arızalarıyla 10. sırada kendine yer buluyor. 9'da ise Renault'un yeni modeli Austral var arkadaşlar. Elektronik arızalarla listede yer alıyor. Ioniq 5 ve Ioniq 6 en sorunlu 8. model olarak karşımıza çıkıyor. 7'de bir Alman Volkswagen ID.4 özellikle şarj sistemi ve batarya sistemi arızalarıyla çokça şikayet geldiği not edilmiş. 6'da gene bir Alman var. Audi'nin Q7'si arkadaşlar. Genel olarak şikayet ağır bakım masraflarıyla geçiyor ama elektronik şikayetler karşımıza çıkıyor. 5'te İsveç tankımız var. Volvo S90 süspansiyon ve elektronik sistem arızaları en çok bildirilen şikayetler arasında. Mercedes'in C serisi listeye 4. sıradan giriyor. Kia Sportage geliyor arkadaşlar. Aktarma organı ve şanzıman arızalarıyla kullanıcılar sanki bir miktar sevmemiş gibi. Bu sefer Volkswagen'in Tiguan'ı var arkadaşlar. Multimedya sistemleri, sürücü destek yazılım sistemleri en çok bildirilen arızalar arasında. Zirvede bir Japon var. Nissan Juke elektrik sistemi arızaları, yakıt sistemi arızaları ve aktarma organı arızalarıyla zirveye oturdu. Liste hakkında ne düşünüyorsun? En sorunsuz listesi diğer videoda.